Merhaba arkadaşlar. İlk ünitemiz olan uzay araştırmaları ile başlayacağız. Sizler de Atom Yayıncılık kitabınızı önünüze alın. Buradaki boşluk doldurmaları doldurmadıysanız bunları birlikte dolduralım arkadaşlar. Uzaya araç göndermeyi, uzayda araştırmalar yapmayı ve uzayda elde edilen verileri dünyaya ulaştırmayı hedefleyen teknolojilere uzay teknolojisi diyoruz. Uzaya gönderilen araçlara ise uzay araçları diyoruz arkadaşlar. Bazı uzay araçları hakkında yan tarafta bilgiler mevcut. İlk olarak uzay mekiği ile ilgili bilgiye bakalım. Dünya ile uzay istasyonları arasında astronotların gidip gelmesini sağlayan tekrar kullanılabilir şekilde üretilen araçlardır arkadaşlar. Yani uzay mekikleri tekrar tekrar kullanılabiliyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Çünkü sorularda soruluyor. Uzay sondası uzay boşluğunu dolaşarak uzay araştırmaları için bilimsel veriler toplayan araçlardır. Bunlar arkadaşlar gönderildiği gezegen hakkında bilgi topluyor. Aynı zamanda bunlar insansız uzay araçlarıdır. Uzay istasyonu ise arkadaşlar birçok bilim dalı için uzayda laboratuvar olarak kullanılır. İçinde astronotlar bulunabilir. Bu astronotlar arkadaşlar burada uzun süre kalıp araştırmalar yaparlar. Geçen senelerde arkadaşlar uydu ifadesini görmüştük. 6. sınıfta, 5. sınıfta bundan bahsetmiştik. Dünyamızın tek doğal uydusu arkadaşlar neydi? Aydı. Ay dünyanın etrafında dolanıyordu. Yani gezegenlerin etrafında dolanan gök cisimlerine biz uydu diyoruz arkadaşlar. İnsanlar tarafından belli bir amaç için tasarlanarak bir gezegenin yörüngesine yerleştirilen araçları ise yapay uydu diyoruz. Bunlar insanlar tarafından yapılıyor ve bir gezegenin yörüngesine yerleştiriliyor. Bu tarz araçları ise, uydulara ise yapay uydu diyoruz arkadaşlar. İlk yapay uydu Sputnik 1'dir arkadaşlar. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tarafından 1957 yılında fırlatılmıştır. Şu an uzayda 1000'in üzerinde aktif olan yapay uydular bulunmaktadır. Bu uydular arkadaşlar bazı çeşitleri ve görevleri bulunmaktadır. Bakalım birlikte. Haberleşme uyduları Televizyon, radyo, telefon gibi bunlar nedir? Haberleşmedir. Öyle değil mi arkadaşlar? Telefonla birbirimizle haberleşiriz. Bunlar iletişim araçları kullanabilmek için uzaya gönderilmiş uydulardır. Meteoroloji uyduları, bu uydular dünyadaki meteorolojik olayları gözlemlemek için kullanılır. Astronomi uyduları uzaydaki diğer gök cisimlerini gözlemlemek amacıyla kullanılır. Navigasyon uyduları ise arkadaşlar radyo sinyalleri vasıtasıyla dünya üzerindeki mobil cihazların yerlerini GPS sayesinde tespit etmeye yarayan uydulardır. Bu araçlarda kullandığımız mesela navigasyon şeklinde GPS sayesinde tespit etmeye yarar. Gözetleme uyduları daha çok askeri gözetleme ve keşif amaçlarıyla kullanılan uydulardır arkadaşlar. Buralar biraz sözel olduğu için şu şekilde hemen geçtim arkadaşlar. Buradaki boşlukları yine tamamlayın tamamlamadıysanız. Türkiye'nin uzayda 3 haberleşme uydusu, 3 gözlem ve keşif uydusu olmak üzere toplam 6 tane aktif uydusu bulunmaktadır. TürkSat 1A, TürkSat 1B, TürkSat 1C, TürkSat 2A, TürkSat 3A, TürkSat 4A, TürkSat 4B, TürkSat 5A Türkiye'nin uzaya gönderdiği haberleşme uydularıdır arkadaşlar. Bakın şu kısım önemli bizim için. Neymiş? Haberleşme uyduları bunlar. Bilsat uydusu 2003 tarihinde Türkiye tarafından uzaya fırlatılan gözlem uydusudur. Burası da önemli. Rasat uydusu 2011 tarihinde Türkiye tarafından uzaya fırlatılan gözlem uydusudur. Rasat uydusu 2011 tarihinde Türkiye tarafından uzaya fırlatılan gözlem uydusudur. Burası bizim için önemli. Bu uyduların yanı sıra Göktürk 1 ve Göktürk 2 uyduları da ülkemizin uzaya gönderdiği keşif amaçlı gözetleme uydularıdır. Göktürk 1 ve Göktürk 2 arkadaşlar gözetleme uydularıdır. TürkSat 3A, TürkSat 4A, TürkSat 4B, TürkSat 5A, Rasat, Göktürk 1 ve Göktürk 2 uyduları görevlerine devam etmektedir arkadaşlar. TürkSat 1B, TürkSat 1C, TürkSat 2A haberleşme uyduları ve Bilsat gözlem uydusu görevini tamamlamış uydulardır. Bunlar önemli arkadaşlar, sorularda soruluyor. Buraya dikkat. TürkSat 5A uydusu ise arkadaşlar 8 Ocak 2021 tarihinde uzaya fırlatıldı. Yörüngesine yerleşen uydunun testleri tamamlandı ve uydu 2021 yılı içinde faaliyete girmesi planlanıyor. Yani bu yıl faaliyete girecek arkadaşlar.
Şuradaki hemen boşluk doldurmaları yapalım birlikte. Eğer siz de yapmadıysanız buraları mutlaka tamamlayın. Gezegenlerin etrafında dolanan insan yapımı nesnelere, insan yapımı olursa eğer biz buna yapay uydu demiştik arkadaşlar. Yapay uyduyu şuradan hemen şey yapabiliriz, eleyebiliriz. Birincisi yapay uydu. Dünya yörüngesine ilk olarak yerleştirilen araca, dünya yörüngesine yerleştirilen ilk araç Sputnik 1'di arkadaşlar. Televizyon, radyo, telefon gibi iletişim araçlarının kullanımını sağlamak amacıyla tasarlanan yapay uyduları ise arkadaşlar ne demiştik? Haberleşme dedik, öyle değil mi? Telefon, televizyon, radyo bunlar haberleşme araçlarıydı. Yani haberleşme uyduları diyebiliriz. Türkiye tarafından uzaya fırlatılan uydulardan biri olan Rasat gözlem uydusudur. Dünya ile uzay istasyonları arasında astronotların gidip gelmesini sağlayan ve tekrar kullanılabilir şekilde üretilen araçlara uzay mekiği diyoruz arkadaşlar. Uzay mekiğindeki dikkat etmemiz gereken kelime neydi? Tekrar kullanılabilir olmasıydı. Şu şekilde ben yine açayım. Eğer siz de tamamlamak isterseniz videoyu durdurup tamamlayabilirsiniz. Şu şekilde. Sorularımıza bakalım arkadaşlar burada. Yukarıda verilen metindeki bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Uzay yolculuğu 1957'de Sputnik 1 uzay aracının dünya yörüngesine yerleştirilmesiyle başlamıştır. O günden bugüne kadar uzaya fırlatılan roket sayısı 5000'i, yörüngeye yerleştirilen uydu sayısı yaklaşık 7000'i aşmış. Günümüzde uzayda bulunan uydu sayısı 4000'in üzerindeyken aktif olan uydu sayısı 1500 civarındadır. Uzaya son yüzyıla kadar araç gönderilmemiştir. Buradan buna ulaşamam arkadaşlar. Yani hangi yüzyıla kadar gönderilmiştir vesaire. Bununla ilgili bilgi vermemiş bana. Yapay uyduların ömürleri sınırsız değildir. Evet, sınırsız değildir arkadaşlar. Baktığımız zaman yörüngeye yerleştirilen uydu sayısı 7000'i aşmış ama şu an günümüzde uzayda bulunan uydu sayısı 4000'in üzerinde demiş. Yani 3000 kadar uydu demek ki arkadaşlar yok olmuş. Yani ömürleri sınırsız değildir. Belli bir ömrü vardır diyebiliriz. Yani cevabımız burada B şıkkı olur arkadaşlar.
Uzaya çıkan tüm araçların amacı gözlem yapmaktır. Bazı araçların arkadaşlar amacı gözlem yapmak değil, keşif olabilir. Onun dışında meteorolojik haberleşme olabilir. Bunlar olabilir arkadaşlar. Hepsi dediği için yanlış olur ifade. Uzay yolculuğu sadece roketlerle yapılabilmektedir. Bu da yanlış arkadaşlar. Uzay mekiğiyle uzay yolculukları yapılabilir. Diğer sorumuza bakalım. Buna göre görsellere verilen bu uzay araçları ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Bu uzay araçlarının her birinde astronot bulunur. Uzay sondası arkadaşlar astronot yok demiştik. Uzay sondasında astronot yok. Uzay mekiği dünya yörüngesinde, uzay istasyonu ise başka bir gezegenin yörüngesinde yer alır. Bu da değil arkadaşlar. Uzay sondası ve uzay istasyonu tekrar yeryüzüne döndürülür. Döndürülemez arkadaşlar. Maliyet olarak bu pahalı olduğu için döndürülmesi mümkün değildir. Uzay mekiği uzay araçlarını taşımak, uzay sondası ve uzay istasyonu ise araştırma yapmak ve veri toplamak amacıyla üretilmiştir. Evet arkadaşlar, bu ifade doğrudur. Yani cevabı Denizli. Uzay kirliliği nedir arkadaşlar? Kirlilik deyince aklınıza hepinizin bir ortamın kirli olması, istenilmeyen şeylerin olması anlamına gelir. Dünyanın çevresinde değişik yörüngelerde dolanan ve artık herhangi bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tümü uzay kirliliği olarak adlandırılır arkadaşlar. Ömrü tükenmiş uydular, roket parçaları, yörüngede oluşan patlamaların artıkları uzay kirliliğini oluşturmuştur. Şuraya baktığımızda arkadaşlar dünyanın çevresi bu. Baktığımızda ne kadar kirli bir görüntü var, öyle değil mi? Yörüngedeki enkaz parçalarının artması sonucu bir dizi zincirleme çarpışmanın başlamasından endişe edilmektedir. Bu çarpışmalar sonucunda büyük parçalar binlerce küçük parçaya dönüşecek arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Bu artış da bir gün uzay çalışmalarının ara verilmesine neden olabilir arkadaşlar. <clears throat> Peki bu uzay araştırmalarının teknolojide nasıl bir etkisi var arkadaşlar? Birçok alanda yarar sağlamıştır. Bunlardan bazıları arkadaşlar yiyeceklerin az yer kaplaması için toz halinde saklanması, Ay yüzeyinde araştırma yapmakta kullanılmak için geliştirilen kablosuz aletlerin günümüzde birçok alanda kullanılması, uzay gereçlerindeki hataları tespit etmek için üretilen dedektörlerin geliştirilerek farklı kanser türlerini tespit etmek için kullanılmış. Aynı zamanda bu diş teli ipleri, diş ipi, teflon tavalar yine bu uzay araştırmaları teknolojileriyle elde edilmiştir arkadaşlar. Bir diğer kısım ise arkadaşlar teleskop. Birçoğunuz teleskopla tanışmışsınızdır. Belki de birçoğunuz gök cisimlerini teleskopla incelemiştir diye düşünüyorum. <clears throat> Teleskop ne işe yarıyor arkadaşlar? Uzaktaki nesneleri görmek için kullanılan aletlere biz teleskop diyoruz. Genellikle gezegenler, yıldızlar, galaksiler gibi gök cisimlerin görüntülenmesi amacıyla kullanılıyor. Teleskop arkadaşlar 1608 yılında Hans Lippershey tarafından icat edilmiş. 1609 yılında Galileo tarafından ilk defa gökyüzü gözlemleri yapmakta kullanılmış. Size soruda icat edeni sorarsa Hans Lippershey, ilk defa gözlem yapmak için kullanılan sorarsa Galileo demeniz gerekiyor. Sorularda bu yanıltmasın sizi arkadaşlar. Çünkü öğrencilerin en çok yaptığı hatalardan birisi sanki icat edenin Galileo olarak ifade edilmesi. Burada kesinlikle buna dikkat edin. İcat eden kişi Hans Lippershey. Gözlem yapan kişi ise Galileo. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Teleskopun <clears throat> icadı gök bilimi hakkında önemli gelişmelerin olmasını sağlamıştır. Günümüze kadar radyo teleskobu, uzay teleskobu gibi gelişmiş birçok teleskop üretilmiştir. Burada basit bir teleskopun yapısını görüyoruz arkadaşlar. Şu kısım, şöyle açayım. Şurası teleskop açıklığı. Şurası teleskop tüpü arkadaşlar. Bulucu dürbün. Şuradan bakılan yer, yani göz merceği. Netlik ayarı şuradan netleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu çevirerek. Şu kundak arkadaşlar teleskobu tutan, durmasını sağlayan kısım. Üç ayak dediğimiz kısım ise burası arkadaşlar. Size bunların özelliklerini sorularda sormazlar. Sadece neresi neresidir diye belki hani çok üst düzey sorularda karşınıza çıkabilir.
Şöyle bakalım. Işık kirliliği arkadaşlar. Işığın yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda kullanılmasına biz ışık kirliliği diyoruz arkadaşlar. Işık kirliliği teleskopların görüntü kalitesini olumsuz etkiler ve gözlem yapmayı zorlaştırır. Şu yandaki şekle baktığımızda arkadaşlar şehir merkezinde ışık kirliliği nasıldır? Bakın burada gözlem yapmak imkansızdır arkadaşlar. Çünkü o kadar fazla ışık var ki diğer gök cisimlerinin ışığını görmemizi engeller. Işık kirliliğinin olmadığı bölgelerde daha verimli uzay gözlemleri yapılabilir arkadaşlar. Nasıl yerlerde peki? Burada hemen bakalım. Gökyüzü gözlemleri yapabilmek için kurulan binalar arkadaşlar biz rasathane yani gözlemevi diyoruz. Daha iyi gözlem yapabilmek için bu binaların bulutsuz gece sayısı fazla. Yani gece olduğunda bulutsuz olması gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle hafif yani aydınlık olması gerekiyor gökyüzünün. Çok net bir şekilde görünebilmesi gerekiyor. Havadaki nem ve toz oranı düşük arkadaşlar. Nem ve toz oranı fazla olursa yine gözlem yapmak zorlaşır. Işık kirliliği az demiş. Yani ortamın ışığı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Mesela bir dağa çıktığınızda dağ ortamında sessiz sakin bir ortamda arkadaşlar gözlem yapabilirsiniz. Ya da şurada mesela nerede? Antalya Bakırlıtepe'de arkadaşlar 2500 metre yükseklikte bulunan bir gözlem evi. Burada gözlem yapmak arkadaşlar şahane olmalı. Çünkü buradaki her türlü işte bulutsuz gece sayısı fazla, havadaki nem ve toz oranı düşük, ışık kirliliği az. En önemlisi de bu arkadaşlar, ışık kirliliğinin az olması. Bu TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi arkadaşlar. TUK Antalya Bakırlıtepe'de 2500 metre yükseklikte bulunmaktadır. Gökbilimciler arkadaşlar, bazı gökbilimcileri bilmeniz gerekiyor. Bazı sorularda karşınıza çıkabilir. Batı'dan ve Türk İslam dünyasından pek çok gökbilimci, gökbiliminin gelişmesine katkı sağlamıştır. Bu bilim insanlarının bazılarından aşağıda ve yanda bahsedilmiştir. Burada bahsedeceğiz. Kopernik arkadaşlar, dünyanın ve diğer gezegenlerin güneşin etrafında döndüğünü ilk kez dile getiren astronomdur. Kopernik'le birlikte dünyanın evrenin merkezi olduğu düşüncesi yıkılmıştır arkadaşlar. Dünyanın ve diğer gezegenlerin güneşin etrafında döndüğünü ilk kez dile getiren astronom Nikola Kopernik arkadaşlar. Bir diğer bilim adamımız Ömer Hayyam, dünyanın ilk rasathanesini kuran, Celali takvimini hazırlayan İranlı bilim adamıdır. Galileo, Ay ve Güneş üzerine gözlemler yapmıştır. Ayın evrelerini incelemiştir. Ayda kraterler, dağlar ve vadiler görmüştür. Satürn'ün halkasını gözlemlemiş. Teleskobu güçlü olmadığı için gezegenin halkasını iki yapışık parça olarak görmüş ve bunları uydu zannetmiştir. Kepler arkadaşlar gezegenlerin hareketlerini açıklayan Kepler kendi adıyla anılan üç temel yasa ortaya koymuştur. Üç tane kanunu var arkadaşlar. Bunları şu an için bilmenize gerek yok ama ilerleyen zamanlarda öğreneceksiniz. Ali Kuşçu güneş saati tasarlamış, İstanbul'un enlem ve boylam derecesini belirlemiştir. Ayın ilk haritasını çıkarmıştır arkadaşlar. Ali Kuşçu ayın ilk haritasını çıkarmıştır. Burada doğru yanlış etkinliklerimiz var arkadaşlar. Doğru yanlış etkinliklerine bakacak olursak, uzay kirliliği çözülmesi gereken öncelikli sorunlardan biridir demiş. Öncelikli çözülmesi gereken sorunlardan biri midir? Değildir arkadaşlar. Yani burada ifade yanlış olur. Uzay kirliliği, uzay çalışmaları sonucu ortaya çıkan insan kaynaklı bir sorundur. Uzay kirliliği, uzay çalışmaları sonucu ortaya çıkan insan kaynaklı bir sorundur. Doğru. Uzay çalışmaları sırasında üretilen teknoloji ya da araçlar yalnızca uzayda kullanılabilir. Yanlış arkadaşlar. Mesela teflon tavalar dedik değil mi? Ya da diş teli ipi dedik. Ya da işte bu navigasyon cihazları vesaire. Bunlar arkadaşlar sadece uzayda kullanılmıyor. Türkiye'de de günümüzde de kullanılabiliyor. Uzay gözlemleri teleskobun keşfiyle başlamıştır. Uzay gözlemleri teleskobun keşfiyle başlamamıştır. İfade yanlış olur. Gök biliminin gelişimine birçok Türk ve İslam bilgini katkı sağlamıştır. Evet, az önce de zaten bunlardan bahsettik bazılarından. Basit teleskoplarda genellikle mercek kullanılır. Evet arkadaşlar, biz teleskop çeşitlerini çok ayrıntılı hani söylemedik burada ama basit teleskoplarda genellikle mercek kullanılır. Aynalı teleskoplar var, radyo teleskoplar var.
Şeklinde söyleyebiliriz. Rasathaneler içinde uzay gözlemleri yapılan uzayda inşa edilmiş binalardır. Yanlış arkadaşlar, uzayda değildi değil mi? Ne demiştik? Antalya'daki gözlemevinden bahsetmiştik. Yani uzayda değil. Aydınlanmanın fazla olduğu şehir merkezlerinde gökyüzünde daha fazla yıldız gözlenebilir. Tam tersi arkadaşlar. Orada ışık kirliliği çok fazla olduğu için gök cisimlerini incelemek daha da zorlaşır. Sorulara bakalım. Bu teleskop çeşitleri için aşağıda verilenlerden hangisi ortaktır? Gök cisimlerinden veri toplayacak şekilde tasarlanması. Evet arkadaşlar, hepsinin ortak özelliğidir bu. Hepsi gökyüzündeki gök cisimlerinden veri toplayacak şekilde tasarlanmıştır. Atmosfer dışında gözlem yapması, gece gözlem yapılabilmesi, gece gözlem yapılabilecek şurada gösterilen. İnsansız gözlem yapılması demiş. İnsansız gözlem yapabilen arkadaşlar, insansız uzay aracı uzay sondasıydı. Hatırlayın. Şunlar uzay sondaları. Bu nedir? Uzay mekiği. Yani cevabımız burada A şıkkı. Diğer soruya bakalım. Yukarıda verilen örneklerden yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Uzay araştırmaları sırasında üretilen bazı teknolojik ürünlerden aşağıda bahsedilmiştir. Duman dedektörü, dondurulmuş gıdalar, akıllı süngerler. Bunları vermiş arkadaşlar. Duman dedektörü, yangınları bildiren duman dedektörü ilk kez uzay araçlarında kullanılmak üzere üretilmiştir. Dondurulmuş gıdalar, astronot ve kozmonotların uzayda ihtiyaç duydukları uzun ömürlü ve dayanıklı yiyecekler için dondurulmuş gıda teknolojisi geliştirilmiştir. Akıllı süngerler, uçak ve tren gibi taşıtların yavaşlama ve durma anlarında kullanılan darbeleri emen akıllı süngerler ilk olarak uzay araçları ve astronot kaskları için geliştirilmiştir. Hangisi yapılabilir diye sormuş arkadaşlar bize. Uzay çalışmalarının temel amacı dünyadaki teknolojiye katkı sağlamaktır. Sadece dünyada bu katkı sağlama olayı değildir arkadaşlar. Uzay araştırmalarında elde edilen teknolojiler günlük yaşamı kolaylaştırmaktadır. Evet arkadaşlar, günlük hayatımızı kolaylaştırmıştır. Yani cevabımız burada Bursa olur. Dünyada üretilen teknoloji uzay çalışmaları için kullanılmamaktadır. Uzay ortamı dünyadaki ortamdan farklı olduğu için uzay ile ilgili üretilen tüm teknolojik ürünler dünyada çok daha etkin çalışabilmektedir. Bununla ilgili de herhangi bir şey yok arkadaşlar burada. Cevabımız Bursa oluyor.
Burada arkadaşlar kendini dene soruları var. Burayı eğer yapmadıysanız bunları da tamamlayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.